Hayır.
üç, iki, bir.
Geçme. Hayır.
Öncelikle hoş geldin arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Minecraft oynuyorduk. Hatırlarsanız Ömer bize şey yapacak. Ömer hile yapıyorsun. Arkadaşlar Ömer kendisi öldü. Beni de yanlışlıkla kendine T P'li, ay beni kendine T P'ledi ve artık dünyadayız. Alın Nether taşı. Belki alırsınız. Bir şey yaparsınız. Ha.
Aa kanka hadi de.
Arkadaşlar Ömer hile yapıyor. Uçuyor, yakıyor, yıkıyor. Allah senin belanı. Hayır. Ömer hayır. Kırıl lan. Senin yüzünden oldu her şey. Dur bari şuraya kırayım da. Obsidyene kırayım. Ömer.
Hı.
Ne demek istiyorsun bu başarınla ilgili? Yatağı kır.
Gel gel.
Ne?
Ne demek istedin anlamadım.
Kendi, beni kendine çekerek. Ömer ne yapıyorsun? Ömer hile. Ar- Arkadaşlar biz artık diğer oyuna geçelim.
Kanka ne?
Benim midem bulandı. Ömer kusacağım. Arızak.
Kanka ben oyunu bitirdim Berat. Berat arkana bak. Kanka ben oyunu bitirdim.
İnanmıyorum.
<laughs>
Ay git lan. Evet arkadaşlar.
Beni de öldürüyor.
Bugün de videomuzun sonuydu. Kendinize iyi bakın. Bay bay.